E, muhtarlıklar bizim gündemimizde. Muhtarlıklar, Büyükşehir yasası, belediyeler kapandı, ilçe belediyeleri gitti, e, belde belediyeleri olmuyor vesaire vesaire derken e, muhtarlıklar duruyor. Ne yapıyor demeyeceğim.
Şimdi, şimdi muhtarlarımız tabii bize muhtemelen
<laughs> Bize kızmasınlar ama biz birini hedef alarak söylemiyoruz bunu. Ama burada bir yapı var ve anlamadığımız bir şekilde çok e, kıymetli bir yapı.
ya tabii şimdi devletin devletin e, şimdi yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması noktasında kapsamında daha önce büyükşehir e, büyük şehirler sayısı artmadan önce merkeze bağlı ilçelerde belde belediyeler kapatılıyordu.
Neden var? Ne olmalı?
yedi kilometre ya da beş kilometre mesafedeki belediyeler, misal ilk burada işte Oba, Çıplaklı, Tosmur, Kestel, Cikcilli kapatılıyordu. Fakat daha sonra Büyükşehir yasası çıkınca tüm beldeler, belde belediyeler kapatıldı. İlçe belediye, ilçe belediye büyükşehire bağlandı.
Hı hı.
Yani yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması kapsamında mantıklı mı?
Hı hı.
Evet, mantıklı. Çünkü adım başı e, belde belediye kurulmuştu.
Tabii çıplaklıyla cikcilliği ayıramıyorduk. Tosmurla kesteli ayıramıyorduk.
Emişbeleni ile evet Emişbeleni ile e, Konaklı'yı ayıramıyorduk.
Yani Emişbeleni'yle Konaklı'yı.
Karıcak dersen yine öyleydi. Fakat e, belde belediyeler kapatıldı ama muhtarlıklar açık kaldı.
Neden acaba?
Şimdi e, o bir iki merkez mahallelerinde muhtarlıklar var. İşte Saray Mahallesi, Güllerpınar Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi.
Evet.
Yani bu mahallelerde de muhtarlıklar var.
Evet.
Be, kapatılan belde belediyeler de var. Kırsal kesimde köylerde muhtarlıklar var. Bence yerel yönetimlerin yeniden yapılandırılması kapsamında merkezde ilçe belediye sınırları içerisindeki mahalle muhtarlıkları kapatılmalı.
Hı hı.
Belde belediyelerdeki, eski belde belediyelerdeki muhtarlıklar da kapatılmalı. Kırsal kesimdeki birçok muhtarlık da birleştirilmeli. Benim şahsi fikrim bu yönde.
Hmm, siz kırsalda kalsın diyorsunuz, öyle mi?
Kırsalda kalsın ama nasıl kalsın? Bak şimdi e, Konaklı bölgesinde, Konaklı'dan girelim bak.
Hı hı.
Konaklı, Elikesik, Payallar, Emişbelen, Hacı Kerimler, Kayabaşı, Süleymanlar, Türktaş, Dere, Paşaköy, Mahmut Seydi. Hep iç içe. üç yüz haneli, yüz haneli, iki yüz haneli ayrı ayrı köyler ve muhtarlıklar. Güzelbağ tarafına doğru saptığın zaman da Soğukpınar, Bayır, Karamanlar, Orhan, Saburlar, Çakallar, İncekum, Alara, Avsallar, Okucular, Türkler, Akdam.
Hı hı.
yüz iki bizim e, mahallemiz var. Aynı şekilde burada Oba bölgesinde de e, iç içe girmiş köylerimiz, muhtarlıklar var. Dim bölgesi zaten öyle, Demirtaş öyle, Yeşilöz, İmamlı, Hocalar o civar gene aynı.
Hı hı.
İç içe adım başı girmiş. Yani e, buraların da misal Dim bölgesinde bir tane muhtarlık yani olabilir.
Hı hı.
Nasıl şu an misal e, Saray Mahallesi'nin nüfusu Alanya'nın e, birkaç tane köyün nüfusuna eşdeğerse ve orada bir muhtar varsa, Bütün Dim bölgesinin, Demirtaş bölgesinin, Konaklı bölgesinin, Güzelbağ bölgesinin köyler birleştirilerekten tek bir muhtar bırakılabilir.
Hı hı.
O da bir e, muhatap bulmak içindir. Onun dışında misal merkezde artık muhtarlıklar çok e, bir vasfı kalmadı. Bir e, icracı bir şey değil. Çünkü E-Devlet diye bir şey var. Yani eskiden işte mektubun gelirdi, tebligat gelirdi, trafik cezası gelirdi. Gidiyordun muhtarlıktan alıyordun. Ya da ikametle ilgili oradan işte e, ikamet adresini düzenleyip doldurup formunu götürüp veriyordun. Ama şimdi artık her şey E-Devlet üzerinden. Zaten radarın S M S geliyor, radarın önünden geçtiğin anda mesaj geliyor yani.
S M S geliyor artık.
<laughs>
Evet.
Artık muhtarların yerini E-Devlet aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, çok gerekli mi bence değil. Muhtarlarımız kızmasın. Yani burada şahsa özel bir şey değil. Ama e, yani bütüncül bir yapı olması açısından ve köylerde de zaten e, çok köy, çok muhtar, çok muhtar adayı ve kavgası, gürültüsü de hiç bitmiyor. Yani herkesin bir tarafı bir adamı.
Evet. Ve hep husumetli hale geliyorlar, biliyor musunuz?
E tabi şimdi siz belediye olarak e, X bir köyün muhtarına bir yardım bırakıyorsunuz.
Bence.
Bunları dağıtın diye. Benden olanlara veriyorum, senden olanlara vermiyorum. Böyle de bir şey var. Ya da sizin e, eviniz yapılmıştır, bir imza lazımdır, mühür lazımdır. Sen de bendense veriyorum, sendense vermiyorum.
Evet.
Bir de böyle bir şey var.
Evet. Ve hatırlarsanız Hocalar Köyü'nde e, biliyorsunuz yaşandı. E, muhtar değişti. Bu bir türlü hazmedilemedi. Bir sürü e, tartışmalı konular çıktı.
Bir sürü, evet.
E, evet.
Yani şimdi bak o bölgede Keşefli, Uğrak, Yeşilöz, Büyükpınar, Hocalar, Özbağ'da, İmamlı. İç içe.
Evet.
Ee, Mahmutlar Kestel bölgesinde bak Yaylalı, Kestel, Gözü Küçüklü, e, Mahmutlar. Buraya doğru gel Uğurlu, Arapköy, Akçatı, Kızılcaşehir, Badem Ağacı. Hepsi iç içe hakikaten.
Hepsi iç içe değil mi?
Yani evet. Çok fazla yani çok gerek var mı? Bence çok da gerek yok.
O zaman neden var, neden olmalı, ne olmalı, olmamalı diyorsunuz.
Merkezde
Diyemiyorsunuz. Bitti.